Tekrar merhaba sevgili dostlar. Ee, şimdi uluslararası piyasaları konuşacağız sevgili Devrim'le. Ee, enflasyon rakamları bekleniyor Amerika'da. Ee, bu sefer yedi nokta üç bekleniyor. Şimdi yani yediden yedi nokta üçe sıfır nokta üçlük bir şey var. Ee, hala sıfır yirmi beş mi sıfır elli mi faiz arttıracaklar diye e, büyük bir tantana ve fiyatlamalar oluyor. Yani enflasyon böyle sıfır elli artıyor da onu kimse, millet bir gün falan konuşuyor. Sonra e, faiz arttıracaklar, lan faiz arttıracaklar deyince bu önemli hale geliyor. E, fakat şey, metallerde bir şey var. Metallerde e, enflasyonun geldiğine ikna olmuş e, traderları görüyorum. Yani e,
Geçici değil miymiş?
değil galiba şey, enflasyon geldi demişler. Yani o Godot geldi diye. Onlar o Godot'yu bekliyorlardı. Godot geldi diyorlar şimdi. Ve e, tuhaf fiyatlamalar var. Altında gene tabii bin sekiz yüz otuz beşin altındayız hala. E, gümüşte de yirmi üç otuzun altındayız. E, hisse senetlerinde zaten e, alverdeyusuna çevirdiler şeyi, piyasayı. E, ne diyorsun?
Evet, şimdi enflasyon, ya Amerika'nın e, enflasyonu açıklayacak kurumlarına da dahil olmak üzere dünyanın hiçbir yerinde devlet e, verilerine herhangi bir güvenim yok. Bunu aylardır sizle <laughs> beraber dile getiriyoruz. Şimdi dolayısıyla burada bir e, enflasyon datası ne gelir ne gider falan yorumu yapamayacağım. Normalde yükselmesi neredeyse cepte olması gereken bir e, şey enflasyon. Ama e, bunu bu şimdi oynarlar. Bu şimdi düşük gösterir, gelecek ay aa bakın enflasyon geldi mecburen faiz arttıracağımı oynayabilirler. Şubat ayında bu veri dışında daha önemli bir veri kalmıyor. Dolayısıyla Şubat'ı e, böyle milletin parasını ekranda alarak traderların parasını, milletin küçük yatırımcının ve şeyin parasını aldıkları bir döneme çevirebilirler. Ne demek istiyorum? Böyle dalga boyları aşağı yukarı aşağı yukarı oynadığı sürece, büyük olduğu sürece aniden bir hisse bakıyorsunuz yüzde yirmi aşağıda, ertesi gün yüzde yirmi yukarıda falan. Bundan para kazanamaz uzun vadeli yatırımcı veya küçük yatırımcı. Çünkü oyundan ne zaman çıkacağını bilemez. Çok sert düşer, panikler satar. Çok çıkar, aa gidiyor galiba der, döndü al sinyali verdi der, alır. Ya şimdi hisseleri sürekli tarıyorum tarıyorum. Gerçekten o kadar düşük fiyatlı hisseler var ki. Ama ben bunu iki binde de yapmıştım. iki binde de çok düşük hisseler vardı. Onlar daha çok düşmeye devam etmişti. Onun için böyle düşüşlere pek ikna olmamaya çalışıyorum. Yani şimdi bakıyorum, aa ulan çok güzel bu filan diyorum. Sonra Nasdaq'a bakıyorum, hiç ucuz değil. Bir bakıyorum Apple, Google tarihi yükseklerde seyrediyor. Ya işte Devrim o tarihi yükseklerde seyretsin zaten. Yani bu kadar para kazandılar falan dendiği zaman abi öyle bir fiyatlamayı kazanacak hiçbir e, şey yok. Öyle bir yüksek fiyatlama var ki işte Tesla'ya bakıyorum hala e, hala düşmüş hali dokuz yüz dolarda. Yani düştü bu.
Amazon kırk beş çarpanla mı işlem görüyor?
Evet, yani Amazon mesela yani öyle bir şey getirdi ki çok kötü bilanço beklenirken yani Apple'ın ve PayPal'ın bu kadar kötü bilanço şey Apple'ın diyorum PayPal'ın ve e, Facebook'un bu kadar kötü bilanço getirdiği.
Ama Amazon'un o korkunç karı da şeyden kaynaklanıyor. Bir halka arzdan kaynaklanıyor galiba.
Evet evet.
Yani şey değil, e, operasyon
Operasyonel değil. Operasyonel değil, evet. Yani zaten şöyle bakıyorum. Ben Amazon'la Alibaba'ya baktığım zaman mesela Amazon mu alırım Alibaba mı? Alibaba tarihin şu anda en düşük fiyatlarında filan seyrediyor çarpan olarak. Yani rasyo olarak. Ama yani teknik olarak da fena değil ama orası ne oldu? Gitti Çin'le Amerika'nın arasına sıkıştı kaldı yani. Orası o kadar iyi bir şirket. Bu kadar iyi kar eden bir şirket. Fakat şu anda Çin'den büyük baskı gördüğü için ve orada sıkıştığı için sıkıntı yaşıyor. O açıdan orayı sadece bir hisse olarak değil, o resmen global ticaret savaşının ortasında kalan şirket olarak baktığımız için başka bir gözle inceliyoruz. Yani hisseye bakarken tabii çok fazla faktör var. Şimdi ama asıl olgu şu anda dünyada az önce söylediğim gibi yani enflasyon, yani Cuma günü gelen Amerika e, istihdam rakamı o kadar saçma ve o kadar manipülatif ki. Ya Nasrullah Bey önceki iki ay yedi yüz bin revize oldu ya. Yani
o revizelere kimse bakmıyor.
ha ya bin iki bin falan değil ya. Onu yedi yüz bin yani geçen aylarda düşük veriyordu ki faiz arttırmak zorunda kalmasın ya biz tam istihdam tam istihdam peşinde koşuyoruz. Şimdi kimse fark etmezken onu şişirdi.
Rakamın üç katı revizyon geliyor.
Aynen. Şimdi bu geç bu aya da geriye aşağı doğru revize gelecek gelecek ay. Diyecekler ki aa çok kötü. Yani resmen bu kadar.
Ama o eskiden beri var biliyorsun değil mi?
Evet ama eskiden on bin yirmi bin olurdu. yedi yüz bin nedir ya? yedi yüz bin işçi nasıl kaçırdılar gözlerinden? Yani düşünebiliyor musun?
E saklanmışlardır. <laughs> Saklanmışlardır.
Yani, <laughs> yani hayır nasıl yani? yüz elli binde yedi yüz bin nasıl saklanır ya? Yani hani yüz elli binde on bin, on beş bin, elli bin diyeyim yani. Yüzde otuz üç şaşsın. Yani yüzde beş yüz şaşar mı ya? Yani şey rakam saçma sapan revizeler geldi. O açıdan hani bu algı bozuk olduğu için o algının düzelmesi lazım. Ee, o artık piyasanın da bunlara güveni yok.
Sen hafif sen hafif kıskanıyorsun galiba istatistik.
Kıskanıyorum. Amerikan ekonomisinin mükemmelliğini kıskanıyorum. Ama Biden da kıskanıyor ki şu anda artık Biden e, şeyi Powell'ı sıkıştırmaya başladı. Muhtemelen ona sundukları oyun planında dediler ki bakın şöyle şöyle yapacağız. Önce yüksek şu bu ayı şey yapacağız, geçiştireceğiz. Piyasaların çökmesini engelleyeceğiz. Sonraki ay kötü data getireceğiz. Aniden faizi sıfır elli arttıracağız ki diyeceğiz ki bakın aslında ekonomi çok kötü değil ama geçici omikron etkileri şimdi göründü. Biz de faizi arttıralım ki birden arttırınca sıfır elli e, ekonomi bir anda iyi olacak. Bayağı sıfır elli fiyatlanmaya başladı.
Şimdi bu olguyla yedirebildikleri kadar yedirsinler. Ama tabii biz <laughs> yemiyoruz. Nette büyük balon patladı. Ama bu gerçekten bu balon hikayelerini insanların anlamadığı bölümü ne diyorum? Mesela Eylül'de Ekim'deki zirvesinden beşte birine altıda birine düşmüş hisseler var. Hem de bunlar ciddi şirketler. Şimdi aslında bu devam eden bir süreç. Yani işte şimdi şu anda biz o beş altı hisseyle tutunduğumuz için zirvede onların düşme sinyallerini bekliyoruz artık bozulması için. Ama Apple falan hala direniyor. Ne kadar direnirlerse o kadar bu iş yüzdürüyor gibi olacak. Ama bir noktada ister istemez o iğneyi e, yani şu anda bence o iniyor ve onu kontrollü şekilde indirdiklerini düşünüyorlar. Ama onun öyle olmadığını her zaman biliyoruz. Mutlaka ve mutlaka bu işte sert bir dalga daha gelecek. Şu anda böyle bir bunun düşüşün düzeltmesi tadında hareketler var. Nasdaq'ta vadelilerde on dört bin sekiz yüzlerin üzerinde, yani haftalıkta on beş bin üzerinde kapanış olmadığı sürece bence bu hareketler tepki yükselişi ve sonunda tekrar bozmaya eğilimli. Ee, işte S and P'de o dört bin dört yüz kırk dört seviyesi benim için böyle aşağısında negatifim, üstünde geçici pozitifim ama dört bin beş yüz ellilerin üstüne atmadığı sürece haftalıkta da nette bu bandın içerisinde oyun devam ediyor ve ani bozulmalara hazırlıklı olmak lazım. Şimdi bunlara böyle bakarken az önce metalleri de sormuştunuz. Onu da şey yapalım. Metaller iyi. Yani selamları var. <laughs> Şimdi bu kadar karamsarlık, ya şöyle olacak böyle olacak olmuyor işte yani metallerde o kadar karamsar. Ya zaten en karamsar fiyatlanmış durumda. Geçen hafta da söyledim. iki yüz haftalık gümüşte ortalama yirmi bir dolar yirmi sentti. Yani şu anda yirmi iki dolarlara kadar e, inmiş bir gümüş vardı. Ha şimdi sekti. O yirmi iki dolarda da bir yatay bant vardı. Değdik değdik sektik. Şimdi yirmi üç doların üstüne attık. Ama hala bu yirmi üç otuzların üstüne, bu yirmi üç doların üstüne atmadığımız sürece yirmi üç otuzların üstünde, hatta e, telefon geliyor arada <laughs> kesiliyorum. yirmi üç e, otuzların üstünde kalıcılık, haftalık kapanış gelirse resim iyice direnmeye başlar. Ama e, bazı takipçilerim de bana da atmış, bazı yorumcular da o yirmi üç kırklarda geçen bir gittiği yerde bir omuz baş omuz formasyonu mu yapıyor diye. E, onun için hani sağlıklı olması için o yirmi üç kırkların da üstünde böyle yirmi üç ellileri falan görürsek bir ve kalık kapanışlar yapabilirsek ve bir rahatlama gelecek. Ve ben hala ısrar ediyorum, gümüş yukarı giderken e, giderse, zaten değerli metaller yukarı gidecekse zaten gümüş altından daha performanslı gidecek ki bunu gördük bu hafta. Altından daha yüksek yüzdeli yükseliyor ve altın gümüş rasyosu kafayı aşağı çevirdi. Burada işte Bu hafta kritik. Yani enflasyona giderken genelde biliyorsunuz vuruyorlardı. Yüksek enflasyon gelecek, işte bunlar düşecek diye. İşte şimdi anlayacağız bugün. E, enflasyon datası yarın.
Hala ben yüksek enflasyon gelecek diye niye vurduklarını <laughs> anlamış değilim.
Ben de onu anlamıyorum çünkü sanki çok yüksek bir faiz arttıracak. Ha yedi nokta üç, yedi buçuk enflasyon geldi. Faizleri Powell sekiz yapacak ya. <laughs> Yani böyle bir komedi var. <laughs> Yani hani o açıdan ha.
Faiz sekiz olacak ya, altı, yedi, sekiz olacak ya.
<laughs> Bu arada tabii ne oluyor? Kripto paralarda bir e, canlanma eğilimi oldu ama o Bitcoin hala iki yüz günlük ortalamasının altında. Yani yükselişler nette, yani teknik analizin en basit kuralı. Dün de o konuda bir tweet atmıştım. Uzun vadeli olarak bir grafikten teknik analiz bilmenize fazla gerek yok. Ortalama dediğimiz şey maliyetlenmedir. iki yüz günlük ortalamada yaklaşık bir yıl son iş günü olarak bakarsanız işte bir yıllık son bir yıldaki insanların maliyetlenmesine bakar. Şimdi Bitcoin'in e, dolar bazında iki yüz günlük ortalaması kırk altı bin sekiz yüz dolarlarda filan şu anda. E, onun altında kaldığı sürece aslında son bir yılda Bitcoin alanların zararda olduğunu görüyoruz. İnsanların zararda olduğu bir enstrüman tedirgin edici bir e, vaziyettedir. Yani Bitcoin öyle kırk altı bin sekiz yüzlerin üzerine gidip orada kalmadığı sürece nette şimdilik bu hareketler hala düşüş trendindeki tepki hareketlerinden ibaret teknik olarak yorumlamak gerekirse. O açıdan e, burada şey Bitcoin kalıp değiştiriyor mu? Yani bu enflasyondan korunma aracı olma iddiası var ya normalde başlangıç kuruluş amacı Bitcoin'in arzı sınırlı olması ve enflasyondan korunması, bu şu anda benim hala e, inanmak istediğim ve görmek istediğim olgu. Maalesef Bitcoin'den bağımsız ben diğer e, coinlerde, kripto paraların diğerlerinde o kadar büyük bir e, Ponzi sıkıntısı görüyorum ki Bitcoin yalnız kalsa aslında tek başına rahat bıraksalar çocuğu gidecek yukarı nette. E, ama diğer kripto paralar, ya hepsini söylemiyorum ama içinde çok fazla Ponzi e, yapısı barındıran, yani Ponzi deyince sürekli nakit girişi olmak zorunda olduğu sürece sistemin, yani Bitcoin'in özelinden daha bağımsız. Para girmek zorunda sürekli o tip e, coinler çok olduğu için onlar aşağı çekiyor aslında konsept olarak. Çünkü e, Nasdaq'taki bütün döngüde teknoloji hisselerinde ucuz para olmayacağı döngüsüyle gitmekte zorlanıyor. Ama tabii sem- sembol olarak Bitcoin'e bakıyoruz. Ya ben bir noktada e, o açıdan Bitcoin'e iyimser bakmak istiyorum ama şu kırk altı bin dolarlardaki sıkıntı var. Şu anda da kırk üç kırk dört bin, yani kırk dört bin beş yüz dolarlarda bir dün bir tepe yaptı. E öyle kırk altılara filan ataklarda ben e, geçemezse orayı short pozisyon düşünmeye başlarım aşağı yönlü. Geçerse yukarı yönlü bakmaya başlarım e, nette. Ama şu anda teknik olarak kırk iki bin doların üzerinde kaldığı sürece günlük nette aslında trend olarak teknik olarak yukarı sinyal verdi.
Ama bu söylediğim gibi bir banda sıkıştı şu anda. Buradan ani dönüşler yaparsa orada bir sıkıntı yaratabilir. Bu da niye bakıyorum ben de buna? Yani çok küçük bir pazar. Yani Bitcoin hala bütün kripto paralar bir Apple etmiyor. Yani Apple üç trilyon dolara geziyor. O sınırlarda geziyor. iki nokta dokuz trilyon dolarlarda falan. Bütün kripto para piyasası nedir? iki buçuk trilyon, iki trilyon dolar falan değil mi toplamı?
Düştü galiba ikinin altında.
Ha, yani o kadar düşük seyrediyoruz. O açıdan bunları konuşuyoruz. Biraz öncü oluyor diye ben konuşmak istiyorum. Çünkü bir de orada ihale Amerika'nın üzerine kaldı. <laughs> Yani bildiğiniz şu anda sahip çıkmak zorunda kaldılar ve sahip çıkıyorlar. Ama e, yeterli mi? Yani o onların sahipliğine güvenilmez yani. <laughs> Onlar satarlar bir anda.
Amerika Amerika kimleri satmamış? Peki Devrim. <laughs> Var mı ekleyecek?
Son olarak son olarak bir komoditilerden petrol çok enteresan yerlerde geziyor. Ona da değinelim isterseniz.
Çok sıkıntılı.
Çünkü pet, evet. Şimdi petrol böyle doksan doların üzerinde, e, Brent petrol doksan üç dolarda böyle yükselen e, yeni tepeler yaptı. Uzun yılların en yüksek fiyatlarına geldi ama indikatörler yine orta haftalık grafiklerde teknik gösterge yine teyit etmiyor. Teyit etmiyor demek yükselirken aslında birileri mal çıkıyor demek. Yani orada birileri pozisyon boşaltıyor. O da işte büyük e, balinalar dedikleri e, piyasalarda ya da işte Putin <laughs> ve ekürisi işleri yükselirken baba ben buraya opsiyonlarımı alayım aşağı yönlü. İşte future'larda, vadelilerde ben shortlarımı açayım. Siz ne yapıyorsanız yapın diyor olabilir. Ama tabii bu e, tek başına yeterli değil. seksen dokuz yetmişlerin aşağısında Brent'te günlük kapanışlar gelene kadar bir teyit yok. Onlar gelmeye başlarsa e, Brent'te buralarda tepe olasılığımız var ama o tepe bazen birkaç gitgelle isteyebilir yani doksan üç dolar.
E ne olacak? Ben de Putin'in yerinde olsam ben de öyle oynarım. Nasıl olsa arkamda petrol var.
Evet, yani o kadar hem petrol lobisi,
En kötü ihtimal, en kötü ihtimal teslim ederim yani.
evet en kötü ihtimal aynen. <laughs> Petrol, doğalgaz, yani şu anda bildiğiniz Amerikan, hep bunu tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bildiğiniz şu anda Amerika'nın para politikası bildiğiniz Putin'e filan hizmet ediyor. Ve o kadar uzun zamandır hizmet ediyor ki yani yalnız Putin'e de değil, bütün e, Arap e, şeyh sermayesine.
Ama yani o da yemesin be kardeşim yani. Koca Rusya'nın devlet başkanı adam.
Ee, <laughs> onun işine geliyor sanki de.
Yani, yani bir şeyden kötü mü? Powell'dan kötü mü yani?
Yani evet, şimdi kim daha kötü şeyi <laughs> bilemedim. <laughs> Yani şey vatandaş
Ya o da yiyecek, o da yiyecek. Garibim şey, şeyhler de yiyecek, şeyler de yiyecek.
çok garibanlar.
Yani geçinecek insanlar.
Garibanlar ne göz, gözüm mü var benim onların servetinde Nasrullah Bey?
Gariban. Peki <laughs> var mı ekleyeceğim? Zengin, zenginin parası, zenginin parası benim çenemi yorar.
Yok yani buralarda dikkatli olma. <laughs> <laughs> Evet, yani buralarda e, petrol daha önceki olguda şöyle bir şey olmuştu, bir kere daha hatırlatalım. Petrol döndüğü zaman aşağı, altın yukarı kırmıştı. Bir hareket yapmıştı. O, o döngüye benzer bir şey gelebilir. Ama altında hala kritik yer az önce söylediğiniz gibi bin sekiz yüz otuz beş, sonra bin sekiz yüz elli elli beş, onların üstüne atana kadar hala bir band trade'i maalesef devam ediyor. Attığımız anda film değişecek. Öyle bir acayip bir şeye gireceğiz. Ee, onun için hani
Ama atmayalım, böyle eğlenceli ya. Her hafta altın çıkacak diyoruz işte ise. Bir türlü de.
ben şeye hayret ediyorum.
Ama düşmüyor da.
Ee, buralarda <laughs> o zaman ne diyeceğiz?
Ama altın düşmüyor da.
Ben şuna hayret ediyorum. Altında sürekli olarak short pozisyonda trade eden şeyler var. Ya abi edin tamam da kırk elli dolarlık marjı zaten en böyle baba haftalarda veriyor. Yani başka ürün mü yok? Yani o kadar şey ki. Ya ben mesela Nasdaq'ta beş yüz puan, bin puan görüyorum.
Ama ama onun zevki farklı.
Yani illa alt, hayır üst.
Bizim bir tane şey vardı, banka müdürü vardı. Ee, Osmanlıcayı iyi konuşurdu. Şimdi kredi çıkmış adamın birine, kredinin üzerine yazmış. İş bu kredinin ceste ceste kullandırılması diye. Şimdi şube müdürü de anlamamış. Efendim demiş, bu ceste ceste nedir demiş. Ya işte parça parça kullandırın demiş. Efendim demişler, niye parça parça yazmadınız? Aynı tadı vermiyor demiş. <laughs>
<laughs> Güzelmiş.
Şimdi orada başka bir şeyde short yapıp on katı para kazansa altındaki o ben bildim havasını bulamayacağı için altını tercih ediyor.
Evet. Evet. Evet, yani diyorum ki mesela Nasdaq'ta yani binlerce puan marj vardı. Orada bin sekiz yüz elliden bin yedi yüz seksene düşüşü çok büyük bir şey olarak pazarlıyor. Ya gerek yok abi. Ya tamam yapın da o gerçekten upside limiti yani evet ya yukarı limiti o kadar çok ki.
Ama kıskanıyorsun sen şimdi.
Yani teknik olarak ben şey yapamıyorum, kıskanıyorum.
Kıskanıyorsun, kıskanıyorsun.
<laughs> Stratejik olarak çok absürt buluyorum yani.
Stratejik olarak kıskanıyorsun.
Stratejik olarak kıskanıyorum. Stratejik yalnızlık yok. Öyle miydi? Neydi o? <laughs>
O sonsuz yani. <laughs>
Sonsuz yalnızlığa sürüklediler bizi. <laughs> Neyse.
Peki Devrim. Peki görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere herkese.
Sağ ol. Eyvallah.
Dikkatli güzel bir seans.
Teşekkür ederim. Sağ ol.